Bir Zamanlar Dobruca, İki Dünya Savaşı Arasında Kırım Tatar Milli Hareketi adlı kitabın tanıtım programını yapacağız. Bu tanıtım programından önce de kitap fotoğraflarından oluşan böyle bir sergi açmayı biz uygun gördük.
Bu e, Cumhuriyetimizi e, kutladığımız bu haftada bu e, anlamlı sergimize e, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kırım Vakfı Başkanı Tuncer Kalkay'ın e, inisiyatifiyle aynı sergiyi neden burada yapmayalım diye düşündük. E, ve bu sebeple kitaptaki e, otuz fotoğraftan e, oluşan e, bir e, büyük bir sergi düzenlemeye karar verdik.
Türkçe, Rumence ve İngilizce hazırlanan Bir Zamanlar Dobruca, İki Dünya Savaşı Arası Kırım Tatar Milli Hareketi kitabının tanıtım konferansına hoş geldiniz.
Y T B'ye buradan e, şükranlarımızı iletmek istiyoruz. E, ve bu çalışmayı da bu proje kapsamında gerçekleşen e, aramızda konferans olarak bulunan Filiz Tutku Aydın e, Ankara'dan, e, Bükreş'ten Metin Ömer ve Varşova'dan e, Ezgi Burak Atmaca'ya teşekkür ediyorum. E, ve e, bugünkü bu tarih içerisinde e, tarih paylaşırken aramızda bulunan işte Ukrayna'nın, Litvanya'nın, e, Polonya'nın e, değerli temsilcilerine de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Şimdi ise bu eserin hayat bulmasında büyük destekleri bulunan Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı Başkan Yardımcısı Sayın Murat Kazancı'yı protokol konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Vekilim, kıymetli büyükelçiler, Kırım Tatar toplumunun çok değerli mensupları, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Шановні депутати, посли, представники татарського народу, радий всіх вітати.
Bir Zamanlar Dobruca isimli kitabın tanıtımı ve sergi programı için sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Відчуваю велике задоволення та честь виступати з вами презентації цієї важливої книги, яка висвітлює історичну пам'ять національної ідентичності татар діаспори в Румунії.
Romanya'daki Kırım Tatarlarının tarihine ışık tutan, milli kimliklerini ve kültürel miraslarını kayıt altına alıp gelecek nesillere aktarmaya amaçlayan bu kıymetli kitabın Kırım Tatarları başta olmak üzere tüm Türk dünyasına hayırlı olmasını dilerim.
Bu önemli eserin gelecekte yapılacak çalışmalara da kaynaklık edeceğine yürekten inanıyorum.
Навіть якщо ми візьмемо цю книжку, в ній описано, як люди вільно проживали в міжвоєнний період і прийшли, вибачте слово, росіяни і все спортили.
Ee, örneğin bu çalışmayı inceleyecek olursak e, aslında tarih ve e, anlatılmak istenen şu diyebilir miyiz? E, barışçıl bir şekilde yaşamak isteyen bir halk Rusların gelişiyle maalesef ki en kıymetli olan e, barıştan mahrum kaldılar.
Так було двісті з чимось років тому, коли прийшли росіяни в Крим.
Ruslar Kırım'a iki yüz yıl önce geldiğinde de aynı şey yaşanmıştı, değil mi?
iki bin on dört yılında Rusya tarafından yasa dışı ilhak edilmesi, bir yönüyle işgal edilmesi sebebiyle bu sürgün tarihsel sürece eklemlenerek devam ediyor. Çok doğru bir şey söylediniz. Eğer o gün dünya bu sürgünün ardından yaşanan bu yasa dışı ilhaka karşı çıkmış olsaydı, bugün belki Ukrayna'daki bu savaş yaşanmamış olacaktı. Gelinen aşamada biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün yanında barışın, huzurun yeniden tesisini sağlama yönelik bir duruş sergiledik. Ve en başından bu yana elimizdeki bütün meşru dayanaklarla bunun çabası içerisinde olduk.
Bu kitabın sevdiğim bir özelliği, Metin Ömer, kitabın yazarlarından biri, bugün Köstence Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi. Kendisi de bir orada yaşayan, yani biz gelmişiz, onlar orada kalmış Kırım Tatarlarından biri. Onunla birlikte böyle bir işbirliği yapabilmek, aynı kitapta buluşabilmek de bizim hani kimliğimizi ne kadar iyi koruduğumuzun bir göstergesi oldu.